Merhaba arkadaşlar, size bugün YouTube giriş videomu çekeceğim. Ama ondan önce ayıp olmasın diye 3-5 tane bir şeyler süreceğim. Bakalım. Evet. Daha sonrasında bu Beaulis'in 104 karameli. Bu da Beaulis'in 207. Nereden göreceksiniz? Wow. Daha sonrasında rujlarım. Beaulis'in yine nasıl gösteriyor o YouTuber'lar? 272 numarası. Görünmüyor ki. Nereden görünecek? Bu kadar. Evet. Başka? Bu da Beaulis'in kapatıcısı. Bitmiş. Normal. Yanımızda fırçamız ya da süngerimiz yok. Makyaj böyle yapılır kardeşim. Yine Beaulis'in şöyle bir allığı var. Ondan süreceğiz. O kadar. Şimdi Beaulis'in de bu highlighter var. Bu da bitmiş. Değişik. Bunun da numaraları varmış. Bunun numarası 307. Nereden göreceksiniz? Bununki 913. Bunu çok sürmeye gerek yok. Flormar'ın 007 numarası, pardon. Görünüyor mu? Hayır. Essence'in şu. Bunun numarası 104. Şu galiba. Çok güzel. Dudaklar mük. Şimdi farım yok. Yoktur. Başka? Bir adet de Beaulis'in marka maskarası. Kırıldı. Tamam. Yoktur. Ay. Neyse. Sorun yoktur. Olduk mu? Ok. Şimdi geçebiliriz. Bye. Videoya.